Kayserispor'a karşı özel bir sevgim var. Kayseri röportajlara gelmeden önce düşündüm. Dedim ki bu sevgi nereden kaynaklanıyor olabilir? Buldum ya, buldum. Çocukluğumda Köyden İndim Şehre filmi vardı. Bilir misiniz onu? Hani Zeki Alasya'nın, Metin Akpınar'ın bizleri kahkahaya boğduğu film. Hani orada stadın zeminini kazıyorlar, kafalarını bir çıkartıyorlar, maç var. Kayserispor'un maçı. Kayseri! Kayseri! Kayseri!
Kayseri! Kayseri!
Sanırım bundan hafızamda kalmış, kalbime de girmiş Kayserispor. Sevgili başkanı Ali Çamlı'yla da konuşmak istedim. Karşı karşıya oturduk. Harika bir sohbet yaptık. Hadi başlıyoruz. Ali Çamlı Başkan, herkes hakemlerden bahsediyor. Sen hakemler için ne dersin?
Hakemler çok dikkat etmeli. Yani gerçekten çok dikkat etmeli. Anadolu kulüpleri adeta Sırat Köprüsü'nde yürüyor. Ya biz büyük kulüpler gibi yani büyük paralarla transfer yapabilme imkanına sahip veya işte e, onlar gibi sponsor kolay bulma e, hüviyetine sahip kulüpler değiliz. Biz kıt kanaat Anadolu'da Kayserispor, e, Kayseri şehrinde Kayserispor'dan başka sosyallik adına e, bu gençlerin e, şey yapabileceği, kendini mutlu edebileceği ne var Allah aşkına ya? İşte biz bu çocuklar, bu gençler başka yollara gitmesinler, gelsinler Kayseri sporlarıyla mutlu olsunlar diye gece gündüz çalışıyoruz. Ama bu emeklerle ilgili de sıkıntılı durumları birikiyor, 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 birikiyor. Önce çiçek veriyoruz, sonra da işte bu patlamayı yaşıyoruz. Ama hiç kesinlikle e, ne olursa olsun hiçbir sebep onu haklı göstermez benim açımdan.
Kış döneminde transferi açabilecek mi Kayserispor? Beklenti bu yönde. En azından beklentilere bir cevap olsun.
Şimdi Kayserispor taraftarı şunu e, biliyor zaten. E, bizimki bu parayla ilgili bir yasak olmadığı için e, önceki yönetimlerde, daha doğrusu benden önceki Sayın Başkan'ın bu tek taraflı haksız fesih dediğimiz, şimdi FIFA kurallarına göre E, futbolcu kendi feshedip giderse parasını ödediğiniz zaman transfer yasağı kalkıyor. Herhangi bir başka cezayla karşılaşmıyorsunuz.
Hı hı.
Ama yani aynı dönem içerisinde kulüp fesheder gönderirse parasını ödeseniz dahi beş tane haksız fesih yapmışsanız, ki bunu haksız fesih olarak görüyor FIFA, size bir yılda transfer cezası veriyor. Şu anda bizim cezamız bu.
Ha, önümüzdeki yaz dönemine kadar Kayserispor transfer yapamaz.
Kesinlikle yapamayacağız. Ee, ben ciddi avukatlar tuttum. Ciddi şekilde e, yurt dışından e, çok önemli spor hukuki ile ilgilenen avukatlarla e, mahkeme reddetti. Onun için artık bizim bu sezon e, yani hem sezon başı hem ara transfer döneminde transfer yasağımız devam edecek ve e, ligin bitimiyle birlikte bitecek. Önümüzdeki yıl inşallah Kayserispor için yakışan ne varsa her şey yapılacak, hiç kimsenin endişesi olmasın.
Elbette transfer yasağının olması Kayserispor'u ve diğer Anadolu kulüplerini özellikle zor durumda bırakıyor. Ama Kayserispor olarak, Ali Çamlı Başkan olarak birçok borç ödedin. Yani bir anlamda transfer yasağı size iyi gelmiş de olabilir mi?
Aslına bakarsanız iyi geldi. Dürüst olmak lazım. Yani transfer yasağının olmuş olması. Şimdi Sabri abi şöyle, transfer açık olsa biz yirmi tane transfer yapmayacağız ki zaten. Mevcut takımımız bizim Türkiye'deki en iyi on takımdan biri. Bunu iddia ediyorum. Şimdi elinizdeki kıymeti görüp ona göre de e, bir durum ortaya koymak lazım. Şimdi e, transfer kapalı diye şimdi bizim elimizdeki yirmi beş tane sporcu bir anlam ifade etmeyecek mi? Vallahi açık da olsa bunlardan iyisini bulacağımızı zannetmiyorum ben.
Ama şöyle bir başarınız var, bunu söylemeliyim. Bütün futbolcularınızla üç yıllık en az sözleşme yaptığınız için en azından kadronuzu koruma şansı bulabildiniz.
Şimdi geçen yıldan biz hiç kimseyi göndermedik. Ayrıca Cardozo çok değerli bir futbolcu. Mane ona hakeza. Ali Karimi öylesine. Karol öylesine. Mehdi Murabiye'yi Serie A'dan getirdik. E, Kartal Kayra'yı Beşiktaş'tan aldık ve hiç kimseyi eksiltmedik. Aslında bizim transferimiz kapalı ama biz bunu fırsata da çevirdik baktığınız zaman. Elimizdeki kadrodaki e, hepsi birbirinden üstün sporcular. E, bunlarla üçer yıllık sözleşme, sözleşme uzattık. Gökhan Sazdağ'la üç yıllık yaptık. Yani bu e, yani Kaleci Bilal üç yıl.
Yani Nazo ilerideki forvetimiz gene öyle. Şimdi baktığınız zaman transfer yasağı bizim çok fazla da takımımızı etkilemedi işin doğrusu. Ama bizim tek sıkıntımız şanssız bir şekilde bizim iki stoperimizin de sakatlanmış olması milli takımda.
O zaman bağlı olarak şunu sorayım. Her zaman seninle konuşmalarımızda takımına çok güvendiğini söylüyorsun. Ben de tabloya bakıyorum. Galibiyeti yok henüz Kayserispor'un. Bu kadar güven duymanı sağlayan unsur nedir?
Şimdi Sabri abi, burası hakikaten e, evimiz gibi oldu bizim. Futbolcularla başkan futbolcu ilişkisinin çok ötesindeyiz. Bir abi bir baba oğul ilişkisine geçtik. Böyle olunca şimdi ben e, yani bana diyorlar ki işte neye güvenerek böyle söylüyorsun? Takımıma güveniyorum. Ve o çocuklarda bu ışığı görüyorum. Geçen sene düşmenin ilk adayı bendim. Stoperlerim sakat olmasaydı çok daha yukarılarda tamamlardım. Ama e, şimdi fikstür bakın. Biz kimle oynadık? İçeride Sivas'ta oynadık. İlk, ilk haftayı bay geçtik. Sonra Sivas'ta oynadık. Hı hı. Verilmeyen hakikaten nizami bir golümüz iptal edilerek iki bir mağlup olduk. Olur. Yani futbol bu, hatalar oyunu. Sonra Trabzon deplasmanı, Konya deplasmanı, Başakşehir deplasmanı, Beşiktaş maçı, Göztepe deplasmanı, Eyüpspor.
Çok zor.
Biz şimdi zor fikstürümüzü atlattık ve bu arada e, takım oynadığı oyunla Türkiye'de herkesin beğenisini kazanıyor. E tamam dört beraberlik aldık ama bundan sonra inşallah dört tane üst üste galibiyet alırız.
Çok güzel. Sorularım devam ediyor şimdi.
Evet.
Ali Çamlı'nın, Kayserispor Başkanı'nın hayalindeki Kayserispor nerede?
Benim,
Nerede bırakırsın mesela başkanlığı?
benim hayalimdeki e, ben hiç küçük düşünen bir adam değilim. Hayatta e, amaçladığım her şey benim yukarıdır, zirvedir. Ben mesela mesleğimde e, küçücük bir elli hanelik köyde göreve başladım imam olarak. Ama ben finali Türkiye'nin en büyük camilerinden biri Honaz Camii'nin baş imamlığından emekli oldum. Benim hayalim ve idealim böyledir. Çok fakir bir ailenin çocuğu iken yirmi dört saatin yirmi saatini çalışarak şimdi Allah'a şükür işverenim.
Burada araya girmek zorundayım. Belki çok fakir bir ailenin çocuğusun ama çok zengin bir adamsın. Senin on kardeşlik ve aslında bayramlarda sizin eve gelip hadi yürüyün maça gidiyoruz desek bir voleybol salonunu dolduracak kadar e, akraba var.
Evet, çok gurur duyduğum, çok e, Hayatımı onlar için hakikaten adamışım. Sülalem hem çok değerli, çok geniş bir aile kitlem var benim. Amcalarım, dayılarım, halalarım, teyzelerim hepsi büyük büyük e, nüfusa sahip insanlar. E, ben de onların e, şu anda ailenin herkesin saygı duyduğu bir adamım. Ve hiçbir zaman e, yani uzak yakın akraba demem ben. Herkesi bir araya toplama özelliğim var. E, kimin başı dara düşmüşse kesinlikle saat mefhumu yoktur, arar beni. E, böyle bir ailenin mensubuyum. E, onun için Kayserispor'da ben bu takımı bir Avrupa oynatmadan ya da Anadolu'da bir şampiyon çıkartmadan burada başarılı bir başkan oldum diyemem.
Aa, bir dakika. Kayserispor'da şampiyonluk potansiyeli görüyor musun?
Valla şu anda çocuk emekliyor, yürümeye başladı. Bu çocuk yarın maraton da koşabilir. Biz bunu Kayserispor'un e, altyapısından başlayarak bu zemini hazırlıyoruz. E, hiçbir şey amaç edildikten ve hedefe konduktan sonra başarılamayacak değildir. E, nihayetinde sahada oynanan bir oyun. Eğer siz bu ideali kendinize hedef olarak koymuşsanız bunu da başarırsınız. Ama şimdi Kayserispor'u ligde bırakmayı ben bir başarı olarak görmüyorum zaten. Yani buraya bizi çim biçmeye göndermediler yani. İyi bir başkan olsun diye herkes güvendi. Kayseri kamuoyu bize çok güveniyor. Bunlara bizim bir ödül vermemiz lazım. Hiçbir bahanenin arkasına sığınmadan bu takım bu sene en iyi yerde bitirir. Allah izin verirse önümüzdeki sene biz bir kenetleniriz. Bu takımı Avrupa'ya götürecek kadroyu da kurarız. Bu şehirde bu var zaten. Bu şehir yeter ki e, yönetenle ve başında oturan insana inansın. Bu şehirde yapılmayacak veya başarılmayacak bir şey yok. Benim şehrim, e, ben ne dünyanın neresine gidersem gideyim, inanın yani Kayseri'de nefes alana kadar sıkılıyorum ya. Ben burada bu şehre aşık bir adamım. İnsanlarını çok seviyorum. Ne olursa olsun e, dünyanın en güzel insanları Kayseri'de. Kim bana ne dese şuradan buradan giriyor, buradan çıkıyor. Burası huzur şehri. Burası insanların gerçekten sokaklarında güvenle yürüdüğü, muhabbetin, kardeşlik anlayışının zirve yaptığı bir şehir. Onun için Kayseri şehrinin, Kayserispor'un başında olan biri olarak da kendimi çok şanslı Bir o kadar da gururlu hissediyorum.
Ali Çamlı.
Onun için de Kayserispor'u ne zaman Avrupa'ya taşıdık, o gün bir şeyler yapmaya başladığını hissetmiş olacağım.
Ali Çamlı, bize o kadar güzel bir Kayserispor anlatıyorsun ki sarısı pırıl pırıl, kırmızısı şahane ama zor günler de yaşandı. Sen o zor günlerin sonrasında başkan. Niye başkan oldun?
Aslında e, tabii hep özelleri de söylüyoruz. Ben uzun yıllardır cilt kanserinden tedavi görüyorum. E, tabii bu Allah'ın kuluna verdiği, e, hatta ben şöyle de bir anekdot anlatayım. Ben bir arkadaşımın eşi rahatsızlanıyor. Doktora gidiyorlar. Doktor diyor ki kansersiniz diyor. Arkadaşım da tabii çok kıymetli, can dostum. Yıkılıyor. Eve geliyorlar. Ee, evden çıkarken çok kafası önüne eğik, üzüntülü. Bu benim hayatımda o kadar kıymetli ki. Eşi diyor ki işte bir baksana bana diyor. Hayırdır sen bir şeye mi üzüldün diyor. İşte Ayşe doktor. Ya diyor Rabbim bizim eve diyor bir misafir göndermiş diyor ya. Allah'ın bize gönderdiği misafirden mi rahatsız oldun sen diyor. Kendine gel diyor ya. Şimdi bu duygu ve Allah'a bağlılığı, ben bunu duyunca ya böyle mest oldum ya. Elini öpüp ayağını öpmek istedim hanımefendinin. Ya bu ne güzel bir inanç ya. Bu ne güzel bir bakış açısı. Biz böyle bakmamız lazım. Tabii ben uzun yıllardır tedavi görüyorum. Şükür şimdi bir sıkıntım yok. Ee, bu Kayserispor hakikaten e, çok kötü durumdaydı. Sayın Bakan, Sayın Valimiz, biliyorsunuz e, Kayseri'mizin hakikaten e, mükemmel ötesi bir valisi var. Sayın Gökmen Çiçek. İnanılmaz bir Büyükşehir Belediye Başkanı var. Doktor Memduh Büyükkılıç. Ve bu şehrin medarı iftiharı, gururu, her şeyi Mehmet Özhaseki, Hulusi Akarpaşa. Ya tabi bunlar bana da kıyamıyorlar rahatsızım diye. Ya işte çağırdılar. Ee, Vali Bey, Bakan Bey, Büyükşehir Belediye Başkanımız. Arkadaş hastasın, kıyamıyoruz. Ama biliyoruz ki bizden çok Kayserispor sevdalısı bir adamsın. Uygun görüyorsan burayı biraz sen devam etmen lazım, götürmen lazım.
Önce kabul etmedim tabii. Çünkü eşim, çocuklarım, babam, benim doktorlarım asla stres yok diyor. E, titriyor herkes yani bir şey olacak diye. Ya dedim ki Allah'a sığındık. E, bu şehrin dedim bu değerinin ziyan olmasına ben göz yumamam. Çünkü ben bu takımda Kayserispor'da ta bin dokuz yüz doksan altıdan başlayan rahmetlik Recep Mamur'la, merhumla çok günlerimiz, çok hatıralarımız var. Çok emeğimiz var burada. Ee, kabul ettik. Tabii sağ olsunlar hiçbir gün beni ne Sayın Valimiz, ne Büyükşehir Belediye Başkanımız, ne Sayın Bakan hiç yalnız bırakmadılar. Yani e, M H P Milletvekilimiz Baki Ersoy gece gündüz hiçbir dakika beni hala yalnız bırakmıyor. Hulusi Paşam sağ olsun sık sık arıyor. E, diğer milletvekillerimiz mesela e, bizim bayan milletvekilimiz Sayın Ayşe Böğürler e, mecliste beni misafir etti. Kayserispor'la ilgili bilgi alıyor. Bu şunu gösteriyor. Buranın ve benim önemsendiğimi gösteriyor. Çünkü burası şehrin ortak değeri. E, şimdi tabii başladık abi. Kabul ettik. Daha Berna Gözbaşı burada kulüp başkanı. Resmi olarak o başkan. on ikinci aya kadar ben gayri resmi olarak e, Berna Başkan'a sen biraz işine devam et dedik. Aldık burada işte e, geçtik masanın başına. Şimdi muhasebeciye diyorum ki şu sorunlu dosyaları getir bakalım diyorum abi. Ya buraya bir dosya geliyor abi. Hiç unutmuyorum. yüz yirmi sekiz tane sorunlu dosyası var Kayserispor'un. Bir anda refleks göstermişim. Burada işte sportif direktör falan oturuyoruz. Git ya bu işin altından kalkılmaz deyip dosyaları şöyle elimle itmişim. Sonra dedim ki ne yapıyorsun sen, bunun altından kalkarsın diye seni buraya görevlendirdiler. Sonra abi tabii e, niyet halis olunca Sabri abi Allah da yardım ediyor. Ya işte az verdik, çok yalvardık. Çok verdik, az yalvardık. Ve şu anda Kayserispor'un bütün bu dosyaların tamamından e, yaklaşık beş tane bir futbolcu, dört tane de normal menajerler falan öyle bir dosyası kaldı. E, bu artık Kayserispor'un dosyalarının bittiğini gösteren bir şeydir. Yani yüz yirmi sekiz dosyadan dokuza düşmüşseniz bu bitmiş demektir. Ve ve e, işin büyükleri gitti.
Geçmiş olsun.
Ya bir Bertolacci'ye iki milyon beş yüz seksen bir bin euro ödedim ben Bertolacci'ye. Deniz Alibek'e bir milyon iki yüz altmış yedi bin euro ödedim.
Adını bilmediğim futbolcular. sekiz yüz, üç yüz, beş yüz rakamlar hep böyle. Ama e, bana katkı sağlayan, gerçekten bana güvenen herkese şehrim adına, kulübüm adına çok teşekkür ediyorum. Bu benim şahsımla ilgili bir borç değil. E, şunu da büyük bir gururla söyleyebilirim. Dönemimde Kayserispor bir T L borçlandırmadım. bir T L borçlandırmadım. Bütün yaptığım e, işte medikal malzemesinden, ilaçtan, gıdadan hiçbir şeyi bir gün vadeli almadım. Bir önemli nokta daha söyleyeyim. Bu kulüpte, bu kulübün bir damla suyunu Cenab-ı Hak buradan indirmedi. Buradaki içtiğimiz su, içtiğimiz çay, kahve, yediğimiz iki lokma yemek varsa, yiyorsak, yönetimdeki arkadaşlarıma sonsuz teşekkür ediyorum. Kendi oluşturduğumuz bir kasadan, çünkü bu da kamunun, ben kamunun bir mercimek tanesinin mideme girmesini istemem. Biz yönetim olarak karşılıyoruz bunları. Hiçbir gün dışarıdan gelen e, ve kamuya ait olan bir damla suyu burada hiç kimseye içmedik, içirmeyiz abi. Misafirimiz mi geliyor? Kendi cebimizden. Böyle yaparsanız da burada yaptığınız işlerde hem huzurlu oluyorsunuz hem de Allah size yardım ediyor.
Ali Çamlı Başkan, umarım ki hayal ettiğiniz Kayserispor'u görürsünüz.
Bu şekilde.
Umarım ki hayal ettiğiniz Kayserispor, Kayseri şehrine o mutlulukları yaşatır. Çok teşekkür ederim. Ben bu sohbetten çok keyif aldım.
Abi ben teşekkür ediyorum. Aslında e, tabii şunu da atlamamak lazım. Kayserispor'a gönül verenler e, bana inanılmaz değer veriyorlar. Özellikle bizim Kayserispor tribünlerindeki o vefakar çocuklar, e, ben onları çok seviyorum. Ve inanın bir gün bir maça gelseniz Sabri abi, Türkiye'nin aslında en çok ödüle layık seyircisi bizim Kapalı Kale'dir. İnanılmaz bir seyirci. Ne yaptığını biliyor. Şimdi e, takımı ve yönetimi eleştirecekse de uygun ve gerçekten haklı olarak yapıyor.
Ve ondan dolayı sizin programınızda, işte sizin aracılığınızda onlara da koskocaman bir teşekkür göndereyim. Çünkü hak ediyorlar. Başakşehir'e git, bakın tribünde Başakşehir İstanbul takımı. Bizim burada giden çocuklar onlardan fazlaydı. Ve bu çocuklar gece işte gecenin bir yarısı yola düşüyorlar. Ee, kaza bela demiyorlar. Bu işe gönül vermişler. Onların hayatında Kayserispor başka bir anlam ifade ediyor. İnanın ben de e, gerçekten zamanımın çoğunu burada harcıyorum. O çocuklara kıyamıyorum. Bırakıp gitmek çok kolay, pes etmek çok kolay. Ama e, bizim kitabımızda pes etmek yazmıyor. Son cümle olarak gene söylüyorum. Ben burada başkan olarak Kayserispor'a Avrupa'da maç oynatmadığım sürece kendimi başarılı bir başkan olarak görmeyeceğim. Çok teşekkür ediyorum abi. İyi ki geldin. İyi ki sizinle bu sohbeti yaptık.
Ben de iyi ki seni tanıdım başkan.
Sağ olasın.